Her Mayıs ayının yirmi yedinci gününde olduğu üzere aziz ülkücü şehitlerimizi fatihalarla anmak, yaşadıkça yerine getireceğimiz manevi bir görev ifa etmek maksadıyla Kızılcahamam Ülkücü Şehitler Anıtı'nda bir kez daha toplanmış bulunuyoruz.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Ülkücü Şehitleri Anma Günü nedeniyle Ülkücü Şehitler Anıtı'nı ziyaret etti. Bahçeli burada önemli açıklamalarda bulundu.
Ülkücü şehitlerimiz elbette ölmedi. Bilakis onlar diridir. Bunu yalnızca biz görmüyoruz ve bilmiyoruz. Fakat bir gerçek varsa o da şudur. Biz manen şehitlerimizle birlikte nefes alıyor, hedeflerimizin rotasını ruhen beraberce çiziyor, mahşer günü geldiğinde onlarla kucaklaşmanın hasretini çekiyoruz.
M H P lideri, dünün ülkücü katilleri sözde ülkücü savunması yapıyor diyerek onlarla kesinlikle hesaplaşacağız dedi.
Bunun yanı sıra elinde ve vicdanında ülkücü kanı taşıyan alçaklarla kesif bir hesaplaşmayı buradan teklif ediyor, buna da hazır olduğumuzu söylüyorum.
Bahçeli konuşmasını milliyetçi ülkücü camiayı yolundan caydıracak hiçbir güç yoktur sözleriyle vurguladı.
Milliyetçi ülkücü camiayı yolundan caydıracak hiçbir güç ve odak yoktur. Hiçbir karanlık emel ve eylem dava ve ömür çizgimizi bozamayacaktır. Ülkücü şehitlerin emanetleri başımızın üstündedir. Bu emanetlere bir hakkın vefa göstererek layık olmak asli görevimizdir.